Ve sevgili Oğlak Burcu, yükselen Oğlak ve Ay Burcu Oğlak olanlar. üç Temmuz senin dolunayın sevgili Oğlak Burcu. Ee, evet, son birkaç aydır hayatında sanki bir şeyler eksikmiş gibi hissediyor olabilirsin. Bir şeyleri değiştirmen gerekiyor, dönüştürmen gerekiyor. Hatta yeni pek çok adım atmış olabilirsin hayata dair. Belki bugüne kadar yapmadığın şeyleri yapmaya başladın. Ee, yeni yeni alanlara ilgi duymaya başladın. Yeni şeylere adım atma gibi ihtiyaç hissettin. Ee, bazı şeyleri başka bir şeye dönüştürme ihtiyacı yine çok yoğun hayatında, e, hissediyor olabilirsin. E, bir şeyi başka bir şeye, yani mesela bir birikimin vardır, bunu yatırıma dönüştürme ya da bir yatırımın vardır, bunu, e, nakite dönüştürüp nakiti başka bir şey yapma. E, ya da hani elinde bir şey vardır, e, onu değiştirme, onu dönüştürme. Böyle enerjiler altındasın. Artık herkesin hayatı farklı. Neyi değiştiriyorsanız güzellerim kendi hayatınıza göre, e, algılayabilirsiniz ve, e, özellikle de bir yedi evinizde, yani ilişkilerinizde de karşı tarafın sizin çok değiştiğinizi söylüyor olması çok muhtemel son birkaç aydır. Ee, eğer uzun süreli ilişkileriniz varsa sizin değiştiğinizi, eskisi gibi olmadığınızı, eskiden bunlara tepki verdiğinizi, şimdi vermediğinizi ya da eskiden vermediğinizi, şimdi verdiğinizi gibi, e, böyle hani eskiyle yeni arasında çok büyük sizin üzerinizde farklar görmeye başlamış olabilir partneriniz. Ya da yalnızsanız belki bugüne kadar belli bir partner profili vardı kafanızda. Hani şöyle olsun, böyle olsun, işte şurası şöyle, e, hayatı böyle, işi böyle, kaşı böyle, gözü böyle dediğiniz bir prototip çiziyordunuz hep zihninizde ama son birkaç aydır bunun değiştiğini fark ediyor olabilirsiniz. Çünkü hani belki de bu insanlarla yaşadığınız ilişkiler, e, sizin istediğiniz gibi olmadı ya da sonuçlanmadı. E, istediğiniz sonucu elde etmek için belki de zihninizde beklentilerinizi değiştiriyor olabilirsiniz sevgili Oğlak burçları. Şimdi bu dolunay enerjisi tam sizin bu değişim ve dönüşümünüzün üzerinde, sizin burcunuzda parlıyor olacak. Yeni bir aşk, hatta yeni bir iş, yeni bir sektör, işinize yeni bir pozisyon, bir yenilik geliyor hayatınıza. Ama bu yenilik daha önceden atılmış adımların sonucu, bir projenin sonucu, aa, verdiğiniz bir kararın sonucu gibi. Yani ne ektiyseniz onu biçeceğiniz bir zaman diliminden bahsediyor bu dolunay. Hayat düzeninizde bazı şeylerin yerine oturmasından, belki de, e, kopuk kopuk, kesik kesik olan ilişkilerinizin netleşmesi ve bir düzene girmesi. Aa, belki ara ara görüştüğünüz kişilerle daha sık, daha yoğun iletişimler kurmak isteyebilirsiniz bu dönemde ya da belki de tamamen kopartıp yolunuza, hayatınıza bakmak isteyebilirsiniz. Bu dolunayın Satürn'e de bir sekstil açısı olacak. Peki bu ne anlama geliyor? Ee, Satürn üçüncü evinizde, yani ekibinizle, takım arkadaşlarınızla, iş hayatınızda e, ya da yakın arkadaşlarınızla ilgili, yani iş hayatınız yoksa belki de e, yakın çevrenizle ilgili üstleneceğiniz bazı sorumluluklar anlamına geliyor. Onlarla birlikte bir şeyler yapmak, yeni şeylere adım atmak, e, bir projenin, bir takımın sorumluluğunu yüklenmek, üstlenmek ya da e, yakın çevrenizde bir konuda liderlik yapmak, fikir önderliği yapmak gibi e, misyonlarınız olduğunu sevgili oğlaklar bu dönemde fark edebilirsiniz. Aynı zamanda e, söyleyeceğiniz sözlerin de sorumluluğunu almanız çok önemli olacak bu dönemde. Yani ağzınızdan çıkan şeylerin e, çok önemli olacağını, özellikle de e, arkadaşlarınız, yakın çevreniz için sizin söyleyeceklerinizin çok etkili olacağından bahsediyor. E, bu yüzden hani sözlere de dikkat etmek, e, ne söylediğimize, ağzımızdan ne cümle çıkardığımıza çok dikkat ederek konuşmak, yapıcı olmak çok önemli. Hatta bu dönemde sözlerimizle, anlatımlarımızla e, küsleri barıştırabiliriz ya da kendimiz küs olduğumuz, ayrı olduğumuz, dargın olduğumuz insanlarla barışabiliriz. Şimdi e, sevgili oğlaklar, bu esnada ayın aynı zamanda Jüpiter'le de bir üçgen açısı olacak. Şimdi Jüpiter nedir? Gökyüzünün en büyük iyicili. E, astrolojide onu böyle biliyoruz ve beşinci evinizde Jüpiter aslında flörtler, aşklar e, konusunda size oldukça şans getiriyor. Hatta e, sanatla, yaratıcılıkla, tasarımla ilgili pek çok Oğlak Burcu arkadaşım belki bugüne kadar hiç içinizde böyle bir istek yoktu ama son birkaç aydır içinizde bu yönde bazı istekler oluşmuş olabilir. Kendinizi böyle hani e, nasıl yapılır videoları izlerken <laughs> bulabilirsiniz YouTube'larda. Ya da böyle e, hani sanatsal bir şeyler yapmak istiyorum, bir şeyler çizmek, yazmak, şarkı söylemek, müzik dinlemek ya da müzik yapmak. Belki uzun süredir hani bir müzik aleti çalıyordunuz, bayağıdır çalmıyorsunuzdur. Ben şunu tekrar çalayım falan gibi e, böyle şeyler içinizde uyanmış olabilir. E, içinizdeki o sanatçı e, ruh ortaya çıkıyor olabilir sevgili oğlaklar. Ve bu dönem aslında o kadar şanslısınız ki e, böyle kendinizi e, hem sanatınızla hem yaratıcılığınızla ifade edebileceğiniz ve çok güzel tepkiler, çok güzel karşılıklar alabileceğiniz de bir dönem olacak ayrıca. E, belki de hani bunu işiniz haline getirmek ya da e, kendinizi görünür yapmak, hani daha bu yaptığınız işle, sanatla ilgili daha ön planda olmak için, e, güzel karşılaşmalar, hatta kadersel karşılaşmalar yaşayabilirsiniz diyor gökyüzü. Şimdi e, Plüton biliyorsunuz sizin burcunuzdaydı, yirmi dokuz derecelere geldi. Hani bir kriz yaşattı. Hayatınızdaki bazı şeyleri belki de dönüştürdü. Anlattım ya başta. E, bu kriz ilişkilerinizi, iş hayatınızı değiştirip dönüştürmüş olabilir sevgili oğlaklar. Dönüşüm deyince hemen aklınıza kötü şeyler gelmesin. Bazen, e, bir şeyin artık miadı dolduysa, süresi dolduysa değişmesi, bitmesi ve yerine yenisinin gelmesi gerekir. Belki de hayatınızda bu gibi şeyleri çok fazla yaşadınız. E, bunların yalnız, e, belki bazı arkadaşlarım da can sıkıcı oldu. Neden? Çünkü çok ani geldi. Hani bu değişim ve dönüşüm çok ani geldi ve siz buna belki de adapte olamadınız. Hemen bir şey yapmanız, aksiyon almanız gerekti. Şimdi e, Plüton daha sonra burç değiştirdi. Şimdi tekrar sizin burcunuza geri geldi. Bir daha o yirmi dokuz dereceyi, o kriz derecesini size sorgulatıyor. Hani o değişen şeylere tekrar bir dönüp baktığınızı, e, hala yerinde duruyor mu ya da hani son bir şans daha o konuya vermeme gerek var mı diye ilişkileriniz, iş hayatınız ya da neyse hayatınızda değişen şey, onunla ilgili son bir kez daha şöyle bir dönüp bakıyor olabilirsiniz. E, bu ay içerisinde sevgili oğlaklar, iki bin yirmi dört ortası zaten tam olarak, e, bu geçiş, e, tamamlanmış olacak. E, ama oraya, o tarihe kadar da işte karma astrolojisi diyorum ya, baktırın mutlaka. Böyle gel gitler, krizler, hani acabalar, bir geriye dönüp bakmalar vesaire söz konusu olabilir hayatınızda. Şimdi kendi doğum haritanız üzerinden nokta atışı yorumlar almak istiyorsanız aşağıdan melysid nokta com'dan sitemize üye olup bize sorular sorabilirsiniz. Yurt dışından soru sormak istiyorsanız sitemize üye oluyorsunuz. Sonra bize mail atıyorsunuz. Ben yurt dışından soru sormak istiyorum yazıyorsunuz. Arkadaşımız yapmanız gerekenleri size söylüyor olacak. Yıldızların ışığı üzerinizde olsun. Kanalımıza abone olmayı unutmayın diyorum. Tekrar görüşmek üzere.